Omega 3'ün yaşı yok. Bir, herkes alabilir. İki, yazı kışı yok. Böyle hanımların arasında böyle ciddi laflar dolanıyor. Yazın alınmazmış. Niye yazın alınmaz? Yani diyelim ki Antalya'da oturanlar hiç omega 3 yutmayacaklar mı? İhtiyaçları yok mu onların? Afrika'dakileri ihtiyaçları öyle bir şey yok. Yazı yok, kışı yok omega 3'ün. Çocuğu yaşlısı yok omega 3'ün. Desteğini alabilirsiniz. Çünkü omega 3 var. Ağır metallerle kirlenmiş balıkların yağlarından elde ediliyor. Ucuz. Omega 3 var. İçindeki ağır metaller neredeyse çok ince ekstraksiyon yöntemleriyle, moleküler ekstraksiyon yöntemleriyle temizlenmiş, pahalı.
Evet.
Yani ucuz omega 3 alacağım derken boşuna zehir alabilirsiniz.
Zarar
Fayda almayabilirsiniz ya da fayda yerine boşuna placebo etkisi olur. Boşuna yutarsınız. Omega 3 alırken bir, nelere dikkat edeceksiniz? Kutuyu elinize alacaksınız. Fiyattan önce içeriğine bakacaksınız. Çünkü balık yağı diye aldığınız şeyin içinde A vitamini de var, D vitamini de var, omega 3 de var. Hedefiniz hem A vitamini hem D vitamini hem enerji kaynağı hem iştah açsın hem de omega 3 ise balık yağını yutun, omega 3'e bakmayın. Ama hocam ben omega 3'ü daha önemsiyorum diyorsanız ki bence önemseyin ve zor olanı, önemli olanı, birinci sırada olan odur. O zaman kutunun üstüne bakacaksınız. Bunun içinde ne kadar omega 3 var? Omega üzerinde yazıyor. Fish oil 1000 miligram, ekstra süper 1200 miligram, palavra içinde 100 miligram, bazen o 1000 miligramın yani 1 gramın onda biri omega 3 olmuyor. İçindeki toplam omega 3 miktarı, yani tekrar biraz önce söyledim, DHA ve EPA. Günde bir kapsül alacaksanız en az 300 miligram DHA ve EPA olması lazım içinde.
Üstü olacak.
Üstü olacak. Yani depresyon için alıyorsanız miktarın 1000'in üstüne çıkması lazım. Ama çocuk büyüsün, hamileyim alıyorum, 300'ün üstü iyidir. Ben kalp krizi geçirdim, kalbimi korumak için alacağım. Bana göre 500'ün üstüne çıkmak lazım. Kilo aldırır mı? Bu da çok konuşuluyor. Hanımlar arasında böyle bir dedikodu var. Hayır, zayıflatır. Kesin. Omega 3'ün bir kapsülü 10 kalori eder. Ha, kalori olarak değeri dışında bir değer yok. 10 kalori nedir? Bir zeytin. Bir zeytin yiyorum günde zayıf kilo alıyorum diyen var mı içinizde? Yok.